2023 seçimlerine adım adım yaklaşılırken Millet İttifakı büyük bir krizle baş başa. Masa nasıl kaosa sürüklendi? Bundan sonra ne olacak? Reyhan Ayyıldız anlattı.
Altılı masa artık millet iradesini kararlarına yansıtma kabiliyetini kaybetmiştir. Ne bir kumar masasında ne de bir noter masasında olmayacağız.
Altılı Masa 18 ay ne yaptı? Masada İYİ Parti lideri Meral Akşener'in sert çıkışıyla patlak veren krizin nedeni ne? Aslında bu soruların yanıtı Altılı Masa'nın kurulduğu günden bu yana liderlerin verdikleri mesajlarda. Zira geçmişten bugüne bakıldığında liderlerin verdikleri sözlere pek de sadık olmadıkları anlaşılıyor.
Siz 2 Ekim günü masaya kardeşim ben CHP'nin adayıyım ve Cumhurbaşkanı adayı olmak istiyorum diyecek misiniz?
Hayır.
Nasıl yapacaksınız bu işi? Konuşacak mısınız?
Altı lider oturup buna karar verecek. Seçeceğimiz Cumhurbaşkanı'nın niteliklerini saydık. Böyle olması lazım. Bu niteliklere sahip bir aday elbette oturacağız, buluşacağız, konuşacağız ve bir adayı belirleyeceğiz diye. Dolayısıyla burada dayatma mantığıyla giderseniz bu asla doğru değildir.
Yok, zaten öyle bir masada mümkün değil dayatmak.
Yok, değildir.
Yani.
Oturacağız. Her birimiz olgun insanlarız.
Örneğin CHP lideri yaklaşık 6 ay önce Cumhurbaşkanlığına aday olmayacağını, masadaki bütün partilerin hemfikir olması halinde bir aday çıkaracaklarını böyle ifade etmişti. Aynı şekilde Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan da 2 ay önceki ve sonraki konuşmalarında da sık sık mutabakat vurgusu yaptı. Parti Genel Başkanı Meral Akşener ise en kötü senaryoyu bile olgunlukla karşılayacaklarını, aday belirleme noktasında masadaki çoğunluğu dikkate alacaklarını sık sık vurguladı.
Herkesin aday gösterdiği bir insan reddedilir mi? Elbette reddedilemez. Ama benim adaylıktan feragat etmek, vazgeçmek, önceden bunu ilan etmek isteğimin arka planında, yani bu tutumun arka planında tek adayla gitme talebinin olduğunu söylemeye çalıştım ben de. Çünkü birden fazla adayla gidildiğinde gerçekten önce birbirinizle rekabet ediyorsunuz. Sonra ikinci tura kalmak için gayretiniz var. Daha sonra ikinci tura kalabildikten sonra diğer adayla, yani Cumhur İttifakı'nın adayıyla rekabete doğru giriyorsunuz. Bunun da biz tecrübe ettik biz bunu. Bunun da yanlış olduğunu söyleyebilmek için.
Ama bu sözlerin hiçbiri tutulmadı. 18 ay süren altılı masa görüşmelerinde Cumhurbaşkanı adayı konusunda hiç hemfikir olunamadığı net bir şekilde anlaşıldı.